오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일.
Merhaba arkadaşlar, ben Egeberk Oyundan Egeberk ve yanım ve bugün HaxBall oynayacağız. Yanımda Hakkı Oyunda var.
Selamünaleyküm.
Ve şimdi sen başla.
Merhaba arkadaşlar. Ben Hakkı Oyunda'dan Hakkı. Yanımda Egeberk var. HaxBall oynayacağız onunla. Hadi iyi oyunlar.
Hadi başlayalım.
Başladık.
La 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 la. Gezelim şurada biraz. Aa, karşı tarafa geçebiliyorum. Karenin içinde sıkıştım.
Hadi ya.
Lag oldu baksana. Lag'dan faydalanıyorum.
Ya topa değil. Topa değil topa.
<laughs> Tamamdır. Arkadaşlar ve dev gol geliyor. Aa.
Basıyor ya. Allah. Nereye gittim ben?
<laughs> Vur.
Bu oyun sende ya.
Ya vur.
Allah, ben ne yapıyorum oğlum?
Birazcık lag oluyor. Uçuyoruz falan.
Ben ne yapıyorum? Bu halimle gol atarsam var ya, o kadar ezik oynuyorum demek.
Ee,
Benim videoyu izleyip abone olur musun?
kanalın yok. Kanalını açtın mı ki?
Var. Açtım.
Evet. Oo.
Attım ve helal.
Ya. Dokunsana.
Yok ya. Yok ya.
<laughs> Zaten havalanıyorum bazen.
Yok ya. Aa, vurdum yanlışlıkla.
Hadi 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 hadi.
Allah.
Hadi.
Ben şaşırdım ya.
<laughs> iki bir.
Yolumu şaşırdım.
iki bir.
Allah Allah be. Ben dümdüz gideceğim öyle.
Lag'dan, lag'dan dolayı o bayağı bir lag'dan dolayı oynayamıyorum ben.
Ses geliyor değil mi baya? Hadi be. Bilmiyorum. Çok kasıyor.
<laughs> Ben uçuyorum. Ya sen kal kale <laughs> ya kal
Ah! <laughs> Ben neredeyim?
<laughs>
Ben neredeyim?
Daha demin kalenin dibindeydin. Tam benim yanıma nasıl geliyorsun? Uçuyorsun sen. Uçuyorsun sen.
Oğlum ben neredeyim?
Işınlanıyorsun.
Daha onu bir
Işınlanıyorsun sen.
çöp kutusuyla oynuyorum.
Yeah. <laughs> üç bir.
Sen de ya bu oyun.
<laughs>
Ya kasmasa seni alırım da.
Ben de alırım da.
He, sen sen de kasıyor.
Yeah. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunda proyum ben.
Ya. Ya he he.
E, gördüğünüz gibi dört bir.
Ben de kasmasa ben bunu alırım.
Bende de kasıyor ama alıyorum.
Kim pro ya?
<laughs>
Oğlum benim videoyu izlersin bak. Tövbe estağfurullah. Ben daha oraya gelemedim.
beş bir.
Yendin.
Kazandım. E arkadaşlar şimdi bir oyun daha çekeceğiz. Çünkü daha üç dakika oldu. Skor limit beş olsun.
Tamam.
Dakikasını niye indiriyor? Tamam, skor limit sınırsız olsun. Ama iki dakika.
Hayır ya.
iki dakika.
He bir dakika bir dakika.
Yok, iki, iki dakika olsun. Sınır on mu? En fazla on alıyorum.
Bir dakika olsun. İ, iki dakika tamam hadi.
Dur.
Bir dakika şey ben seçeceğim.
Small çek seçtim.
Ben seçeceğim.
Çok küçük seçtim. Minicik.
Hadi. Başla.
Daha az kastırıyor.
Kurtardım. Bana yeter. Ah!
Bir.
Aa, seni zor görüyorum.
Ya nasıl ışınlanıyorsun sen? Nasıl ışınlanıyorsun sen?
Işınlanıyorum işte.
<laughs> iki sıfır.
Ben nereden bileyim? Ben nereye gittiğimi bilmiyorum.
Vur şuna. iki sıfır.
Vurmayacağım, vurmayacağım. Benim değil mi? Vurmayacağım.
Tersten vur.
Allah, ben kendi kaleme atacağım.
Tersten vuruyor ya.
Oğlum ne oluyor?
Proluk. Proyum.
Ne yaptığımı şaşırıyorum ha.
<laughs> Proyum ben. Hayır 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 hayır. Oo git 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 git. Evet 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 evet. Dur kend girecek.
Ne oluyor?
<laughs> Girdi. dört sıfır. Hayır hayır evet. Yani evet dur.
otuz otuz altı saniye. Niye saniye yanıp sönüyor? Ya ama topu attım, nasıl gelecek?
Az kaldı, bir dakikalık yaptık ya.
Top da ışınlanıyor. Ben de top ışınlanıyor.
Ben
Yeah! beş sıfır arkadaşlar.
beş sıfır oğlum.
Prolog. Prolog. Space'e abanıyorum şu an arkadaşlar. Belki geliyordur size. Vur şuna. Ya vur şuna.
Aa, vuramıyorum. Vuramıyorum. Hayır.
Ne oluyor, oyun kasıyor.
Vurdum.
Hayır, bir yapmayacağız.
Sen beni görmen lazım. Sen beni görmen lazım.
Bir yapmayacağız. Zaman doldu.
Oradan oraya ışınlanıyorum.
Ben kazandım.
Kazanan. Hadi bitirişi yap.
Ne? İki oyun mu çekeceğiz?
Bitirişi yapmayacağız.
Bir oyun daha çekelim.
Evet, son mu? Tamam.
Tamam.
Bir oyunda tamam. Hadi.
Bir dakika, arenayı değiştireyim.
Bir dakika, ben bölüm seçtim. Değiştirdim ben.
Ben Rounded yaptım.
Ben de yaptım onu.
Amma kastırıyor. Ya ben seni ben san seni ben sanıyorum ben.
Hayır. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Seni ben sanıyorum. Evet, evet, hayır.
<laughs> Atamadım.
Hayır.
Vaa.
Aa! Git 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 git. Ya git. Gitmiyor. Top gitmiyor. Yeah!
Of ya. Ben de her şeyi iki saat sonra
Prolog. Pro. Ben proyum. Ya vur şuna.
vurmuş. Bekle, vuracağım. Ha gayret. Vurdum. Vurdum.
Kendi kalene at. Ha.
Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben?
iki sıfır.
Allah'ım Allah'ım. Ne yapıyorum ben?
<laughs>
Hayır. Atacağım, atacağım. Bir tane şerefsiz golü. Hayır, hayır, hayır. Atacağım. Kendi kalesine, kendi kalene atsana.
Hadi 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 git. Gitmedi, vuramadım. Oyun nasıl kasıyor?
Egeberk, bir tane kendi kalene atsana.
Olmaz.
Egeberk.
Olmaz.
Egeberk.
üç sıfır.
Atıver hadi ya. Ben de çok kasıyor. Başlamam bak. Başlamıyorum.
Başla.
Ne oluyor? <laughs> Space'e basmanın faydası. Tekme yapmadan kazanacağım bunu. Zaman doldu.
Asıl benden oluyor. Aa bitti ya, yendim.
Oo arkadaşlar. iki sıfır. Son bir oyun daha çeksek mi?
Çeksek mi? Bir dakika, kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş ya.
sekiz dakika. Ne?
Bitirek mi? Bitirek mi ya?
Son bir tane çeksek mi?
Hadi çekem ya.
Tamam. Big Okey seçtim.
Bir dakika dur. Başlattım.
Ya Big Okey seçemedim ki. Dur bir dakika. Dur dur bir dakika. Bir dakika. Ya bir dur.
<laughs> Sana inat yapıyorum.
Big Okey. Pick. Tamam.
Seçtim ben, seçtim.
Başlat. Ya. Yo. Go. <laughs> Proyum.
Kasıyor ya. Oynamıyor ya.
Pro. Pro. Ben proyum. Proluk. Pro. Pro. Topu aldım proluk. Attım. <laughs> Proluk. Proluğunda proluk.
Ya kasıyor, oynayamıyorum. Yemin ederim oynayamıyorum ya.
Ben prolukta da proyum. Süperim ben. Egeberk oyunda süper. Pro geber geberk oyun.
Egeberk, bir dahaki, bir dahaki karşılaşmamızda göreceğiz.
Pro geber. Ne?
Kim daha güzel. Bir dahaki karşılaşmada göreceğiz bakalım kim daha güzel.
Minecraft'ta göreceğiz.
Göreceğiz göreceğiz. Ben Minecraft'ın proyum yalnız.
Minecraft'ta P V P'de beni asla yenemez.
Göreceğiz.
üç sıfır.
HaxBall'da kasmasa alırım da.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Helal, kurtardım. Ben seni zor görüyorum şu an. Neredesin?
Es, senin videonun on dakikası doldu mu?
Atsana bir tane kendi kalene ya.
on dakika.
Doldu.
Kapandı mı video? Kapandıysa hemen hemen geri kayda gel.
Tamam, geri kayıt yaptım. Kaydediliyor diyor.
Zaman doldu, gol atamadım.
Kendin yine de. Hadi bitiriş yap.
Tamam. Bitti.
Yap bitirişi.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, HaxBall'ın linkini açıklamada vereceğim. Ee, Hakkı Oyunda'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun da linkini vereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.